Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere telefonunuzun saati kendi kendine bir saat ileri gidiyor, kendi kendine bir saat geri geliyorsa bunun neden kaynaklandığını ve bunu nasıl düzelteceğinizi anlatacağım. Arkadaşlar, yazın telefonunuzun saati kendi kendine bir saat ileri gidiyor, ileri alıyorsa, kışın da telefonunuzun saati kendi kendine geri geliyorsa, kendisi geri alıyorsa, işte bu ileri saat yaz saati uygulamasından kaynaklanıyor. Ülkemizde yaz saati uygulaması sonlandırıldı biliyorsunuz. Bilmeyenlere de hatırlatmış olayım. İşte bu yaz saati uygulamasından dolayı kaynaklanıyor. Telefonlar, Android telefonlar, benim telefonum Samsung Android. Telefonlar otomatik ayarlama açık olduğu için bundan dolayı saatiniz kendiliğinden bir saat ileri alınıyor, bir saat geri alınıyor. İşte bunu nasıl düzeltiriz şimdi onu gösteriyorum. Ayarlara giriş yapıyoruz. Ayarlarda aşağı doğru indiğimizde genel yönetim kısmı var arkadaşlar. Buraya basıyoruz. Burada en üstten ikinci tarih ve saat kısmı var. Buraya giriş yapıyoruz. İşte arkadaşlar, size bu sıkıntıyı yaşatan en başta olan otomatik tarih ve saat kısmı var. İşte burası normalde açık oluyor. Açık olduğunda bu saatiniz yaz döneminde bir saat kendiliğinden ileri alınıyor. Bir saatte kış döneminde kendi kendine geri geliyor. İşte buranın açık olmasından kaynaklanıyor. Bu sıkıntıyı yaşayanlar da bu şekilde görünür, açık olur. Basıyoruz, kapatıyoruz ve manuel ayarlamaya, yani elle ayarlamaya dönüyor. İşte bundan sonra burayı kapattıktan sonra böyle bir sıkıntıyla artık karşılaşmayacaksınız. Bu arada kısaca sizlere tarih ve saate girmişken bunun ayarları nasıl yapılır onu da kısaca bahsedeyim. Tarihi ayarla üst kısımda en üstteki dediğim otomatik tarih ve saat kısmının altında tarihi ayarla kısmı var. Oraya basıyorsunuz. Buradan tarihinizi istediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Saat ayarı da hemen altındaki saati ayarla kısmı. Buradan da saatinizi ayarlayabilirsiniz. Saat seçimi 24 saat biçimini kullan diyorsanız bu saat dilimi de Türkiye saati olması gerekiyor arkadaşlar. Anormal bir durumda karşılaşmamanız için. İşte arkadaşlar, otomatik tarih saat ayarı bu şekilde kapatılıyor. Kendi kendine bir saat ileri alma, geri alma sorunundan kurtuluyorsunuz. Umarım bu videom sizlere faydalı olacak. Bu sıkıntıyı yaşamayacaksınız.
Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. YouTube'un güzel özellikleri süper teşekkür ve kanalımıza üye olarak ayrıcalıklardan faydalanın. Biz de daha güzel videolar yapalım arkadaşlar. Bize katkı sağlıyor bunlar. Yeni, faydalı, güzel videolarda tekrar görüşmek üzere. Kanalımız olan Bilgi ve Eğlence Zamanında kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.